Şöyle bir. Evet, daha yeni geldik, kuşlar yemliyoruz. Kamerayı çek. Arkadaşlar bu kuşların iki tanesi hariç gerisi hep hazır. Harbi hazır kuşlar yani, büyük oynayan kuşlar. Allah nasip ederse <clears throat> akşam hepsini canlı yayına çıkartıyorum arkadaşlar. Kaçırmayın. Kuşlar çok büyük kuş arkadaşlar. İşte uzun oynayan kuşlar var. Çok çalışan kuşlar var. 15-20 metre oynayan çok çalışan kuşlar var. Şu gökperçem erkeğin videoları var arkadaşlar. Öndekinin. Şu kızılgöz gökperçem dişinin videoları var. Dumanlıların videoları var. Şu gökkın kanadını seyredip aldık. Şu bozu izledik arkadaşlar. Çok iyi kuşlar çıkartacağım inşallah. Zaten şu boz perçem dişi var. Bulutun içinden atlıyor. Şu boz perçem dişinin altından gelenler çok büyük oynuyor arkadaşlar. Bu çırpınan çikolata var. İyi oyunlu. Büyük kuşlar çıkaracağım. Aleykümselam Ersan kardeşim benim, hoş geldin. Bu kuşları terastan indireceğim aşağı arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sınıf üstü kuşlar çıkar. Beğeni yapalım. Yayına gelen arkadaşlar. Aynen kardeş. Evet arkadaşlar. Çikolata yavrum da. Çikolata yavrum da havada.
Allah Allah, o kadar etraf çekmeyi kim
Aleykümselam kuşçu camiası. Bakın arkadaşlar.
Çikolataların çok güzel atladı. Eyvah bak arasına çek.
Çikolata yavrum da havada uçuyor arkadaşlar. İyi tek evinde Allah nasip ederse. İzlemek isteyenler varsa.
Bir dakika çek ben bunu yakalayayım abi.
İzlemek isteyenler varsa gelip izleyebilirler canlı canlı. Arkadaşlar dediğim gibi bu kuşların %90'ı akşamleyin canlı da çıkar inşallah. Zaten A kalite kuşlar çıkacak bugün. Kaçırmayın. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Hep iyi kuş çıkartacağım. Hep A kalite kuş.
Çikolataların ucunu çeksen
Kötü kuşun tezgahımızda işi yok arkadaşlar. Bu akşamki canlıyı kaçırın. Baba şöyle dur da kuşlar çıkmasın. Çikolatamız da havada.
bizim de lan bizim yukarıdaki.
Bizimki bu çikolata.
Şimdi bu yana gelirsen girer.
İsteyen olursa çikolatayı da sahiplendiririm hakkı gelirse.
Ben bayaları açmayı unuttuydum ha. Akşam canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Açtı arkadaşlar kapatma kapatma. Kapatma arkadaşlar.
Kim çek diyor.
Facebook.